Evet arkadaşlar, size bugün Sony A7 iii 28-70 kitli arkadaşlar aldım. Bunun bir açacağız arkadaşlar. Kurulumunu yapacağız. Bu arada teknik özelliklerinden de bahsedeceğim size. Nasıl objektif takılır, nasıl kullanılır, çekim modları nelerdir onları göstereceğim. Çok uzun değil, kısa tutacağız arkadaşlar. 28-70 lensle beraber arkadaşlar Sony'den aldık. E-mount bir cihaz, full frame Sony A7 iii. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 24.2 megapiksel görüntüsü var. Çekim kalitesi var. Bunun yanında arkadaşlar birçok şeyi destekliyor. Sony'nin yeni çıkardığı serilerden bir tanesi. Biz kitiyle beraber aldık, lensiyle beraber aldık. Ve arkadaşlar bunu açacağız. Açtıktan sonra arkadaşlar kurulumunu yapacağız. Gördüğünüz gibi tüm özelliklerini burada yazıyor. Detayları burada var. 24.2 megapiksel. İşte ISO desteği arkadaşlar kaça kadar destekliyor. Onlar var. İşte saniyede çekim hızı, ondan sonra matrix odaklama noktaları, AF pointleri arkadaşlar. Burada işte göz ayarları, şunlar bunlar falan hepsi detayları burada var. Ayrıca işte üzerinde kullanılan sistemler burada görüyorsunuz. 4K kayıtı var. AVCS kullanabiliyor arkadaşlar. Wi-Fi bağlantısı var. Dolby ses sistemi var. Tüm özellikleri burada var arkadaşlar. Wi-Fi bağlantısı, Bluetooth bağlantısı olabiliyor bu cihazlarda. Detayları burada var. Şöyle anlatayım. NFC özelliği var. HDMI bağlantısı var üzerinde. Onları detaylarını göstereceğim ama kutunun üzerine yazanları da göstereyim dedim. Dediğim gibi bu 28-70'li kiti arkadaşlar. 28-70'li kiti. Şimdi şöyle açacağım kutuyu. Şöyle. Burada kitapçıklar var arkadaşlar. Gelirken biraz ezilmiş. Kargocu biraz şey yapmamış. Kutunun dışındaydı. Ben tekrar içine koydum arkadaşlar. Bir yıl uzatılmış garantisi varmış bunun arkadaşlar. Burada kitapçıkları var. Kitapçıkın detaylarını buradan görebiliyorsunuz. Şöyle kalın bir kitapçığı var. Gördüğünüz gibi burada. İşte hangi dilde istiyorsanız buradan bakabiliyorsunuz. Fakat gördüğünüz gibi Türkçe yok. Genellikle yurt dışından gelen ürünler arkadaşlar. O yüzden Türkçe koymamışlar. Fakat diğer kitapçıklarda arkadaşlar, özellikle diğer kitapçığını göstereyim. Şurada diğer kitapçığı vardı. Bakın. Bunu da arkadaşlar o Türkçe olarak yollanmış. İşte burada E-mount A7 iii serisi diye yazmışlar. Kitapçıklarını böyle alıyorum arkadaşlar. Kenara koyuyorum. Şöyle açıyorum. Burada bir Amerikan tarzı arkadaşlar şarj aleti var. Amerikan tarzı fakat içinde arkadaşlar normal Türkiye'ye uygun Avrupa standartlarında şarj kablosu da var. Şöyle kutusumuzu açtık. Tekrar açıyorum. Bakın burada arkadaşlar kayışı var. A7 serisinin kayışı hiç açmadık henüz, bağlamadık. Ben pek bağlamıyorum arkadaşlar. Çok dışarı çıkacağım zaman orada bağlıyorum arkadaşlar. Dış çekim yapacağım zaman. Fakat dış çekime çıkmadığım zamanlarda pek kullanmıyorum. Genellikle stüdyo içi kullandığım için arkadaşlar. O yüzden onu takmadım. Şöyle açıyorum. Tekrar buradan arkadaşlar. Evet. Burada bir bataryamız var. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu fotoğraf makinemizin bataryası. Sony'nin FZ100 bataryası arkadaşlar. Sony kameralarda genellikle bunu kullanıyor. Diğer eski modellerde de aynı batarya vardı arkadaşlar. Onu da şöyle koyayım bataryayı. Şöyle koyalım arkadaşlar. Tekrar burayı açıyorum. Burada arkadaşlar bir tane şarj aletimiz var. Bu şarj aleti arkadaşlar. Buradan elektrik girişini yapıyorsunuz. Buradan USB ile kameraya bağlıyorsunuz arkadaşlar. Pilinizi kamera üzerinden şarj ediyorsunuz. Bunun dışarıdan arkadaşlar pili çıkartıp direkt takabileceğiniz şarj aletleri de mevcut. Ama genellikle kamera bu tip kitlerde daha az malzeme gönderdiği için bunda bunu kullanmış. Ama sadece kit değil de sadece fotoğraf makinesi alsaydık arkadaşlar fotoğraf makinesinin içinden normal pilin takılabileceği şarj aleti de çıkacaktı. Resimde göstereceğim ben size. O şarj aletleri de çıkıyor arkadaşlar genellikle. Bunu da kenara koydum. Bunu da kenara koydum arkadaşlar. Tekrar burayı açıyorum. Bakın burada. Burada bir tane de demin dediğim Avrupa standardı olan vardı arkadaşlar. Bakın bu Amerikan standardı, bu da Avrupa standardı. Bunu yollamışlar. İkisi de çıkışlar aynı. Bakın bu şekilde ikisi de aynı. Fakat bunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Amerikan standardı kullanmıyoruz ama yedek olarak bulunsun. İleride bu kavanozda bir sıkıntı oluşursa buna bir dönüştürücü alır. Kullanırsınız arkadaşlar. Bunu kenara attım. Bunu da şöyle kenara koyuyorum. Bir de arkadaşlar burada bir de USB bağlantı kablomuz var. Bu USB bağlantı kablosu arkadaşlar bizim az önce gösterdiğim şarj aletinin buraya bağlıyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Bağladıktan sonra bunu da arkadaşlar fotoğraf makinesine bağlıyorsunuz. Ve fotoğraf makinesi üzerinden arkadaşlar işlemimizi yapıyorsunuz. Bunu ayrıca arkadaşlar sadece bu kabloyu fotoğraf makinesini bilgisayara bağlamak için de kullanabilirsiniz. Şöyle taktım. Bu şekilde kenara koydum. Burada başka bir şeyimiz kalmadı. Kapatıyorum arkadaşlar. Burada şöyle açıyorum. Evet. Burada da 28-70 objektifin arkadaşlar vizörü var. Vizörü var. Bunu buraya koydum. Burada objektifimiz burada. Açıyorum. Şöyle açalım. Evet. E-mount bir objektif arkadaşlar. Henüz takmadık. Sıfır bir objektif. Böyle yaptım. Bir de burada diğer kapağımız var. Onu da tekrar yerine takıyorum. Tozlanmasın arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar mecbur kalmadıkça arkadaşlar buralarını açmayın. Yani takmadığınız sürece açmayın ki içine toz girmesin. Toz girerse arkadaşlar görüntü kalitenizi ve çekim kalitenizi etkileyebilir. O yüzden şimdilik şöyle kapakları kapalı halde şöyle koyuyorum. Burada başka bir şey yok arkadaşlar. Geldik bir de fotoğraf makinemizin olduğu bölüme geliyoruz. Fotoğraf makinemizin olduğu bölüm burada. Çıkartıyorum. Fotoğraf makinemiz de burada arkadaşlar. Bakalım burada bir şey yok. Başka bir şey yok arkadaşlar. Kutumuzu aldım. Gördüğünüz gibi kutumuz burada. Onu çıkartıyorum arkadaşlar.
Efendim. Aleykümselam. Ha, buyur kardeşim. Tamam, bir 15-20 dakika sonra makine kantinin orada olacağım. Şu an çekim var da çekim olduğu için çıkamıyoruz, anladın mı? Bir 15-20 dakika şeyde otur kantinde, ben geliyorum şimdi. Tamam. Tamam, görüşürüz. Tamam, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bunu da alalım. Objektifimiz burada, pilimiz burada. Gördüğünüz gibi. Pilimiz burada, vizörümüz burada arkadaşlar. Burada şeyimiz var. Şarj aletimiz ve Avrupa standartlarında şarj aletine elektrik kaynağı sağlayan kablo. Tekrar fotoğraf makinemizi getirdik arkadaşlar. Fotoğraf makinemiz bu. Bakın şöyle göstereyim ben size. Fotoğraf makinemiz burada. Hiç açılmamış, daha hiç kullanılmamış arkadaşlar. A7 III şöyle göstereyim ben size. Bakın buradan görebilirsiniz. Şuradan A7 III serisi. Aynı şekilde Sony E-mount görüyorsunuz. Sony E-mount bir şey. Sıfır bir şey kullanılmamış. Burada menü tuşları var. Menü tuşu burada. Bakın burada menü tuşu var. Şöyle göstereyim ben size. Menü tuşu var. Burada diğer bölümler var. Burada menü üzerine hareket edebiliyorsunuz. İşte diğer detaylar burada. Tüm özellikleri burada. Buradan arkadaşlar sahne seçimi, yani mod seçimi. Buradan otomatik, manuel, program hangisini seçiyorsanız işte buradan seçip yapabiliyorsunuz. Makinemiz bu. Şimdi objektifimi takacağım arkadaşlar. Ben de çok detaylı anlatmayacağım. Sadece kutuyu açtık. Nasıl çalışır hale getireceğiz? Nasıl takacağız? En azından sizin açınızdan bir bilgilendirme olsun. Onun için arkadaşlar şöyle bakın burada şöyle göstereyim ben size. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar burada farklı bir diş var. Görüyorsunuz bu dişin olduğu bölge arkadaşlar. Bu dişin olduğu bölgeyle aynı. Bakın. Yani biz bunu söktüğümüz arkadaşlar bunu bu şekilde şuraya gelecek şekilde bakın şu şekilde göstereyim ben size. Buraya gelecek bir şekilde takacağız ama tabii önce sökeceğiz. Önce bu kapağı aldım. Sonra bu kapağı aldım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Burada bir nokta var. Bakın beyaz bir nokta. Burada da arkadaşlar şurada bir beyaz nokta var. Bakın ona denk gelecek şekilde koyuyorum. Koyduktan sonra arkadaşlar bakın koydum ve çeviriyorum arkadaşlar. Tık edene kadar çeviriyoruz. Çevirdik ve objektifimizi taktık. Makinemiz hazır arkadaşlar. Objektifimizi taktık fakat henüz pilimizi takmadık. Pilimizi takmadığımız için çalışmayacaktı. Şöyle bakın açayım. Şu şekilde objektifimi de çıkardım. Objektifin kapağını da çıkardım arkadaşlar. İsterseniz bunu takmak, kullanmak istiyorsanız bu ürünü şunu şöyle Onu da bu şekilde, bakın şu şekilde tık edene kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın şöyle taktık. Tık edene kadar çeviriyoruz. Her şeyimiz tamam. Objektifimizin kapağını da taktık. Şimdi şarj edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi pilimizi takacağız. Peki pilimizi nasıl takacağız? Arkadaşlar pilimiz burada gördüğünüz gibi. Pilimizi alıyoruz. Makinemizde ters çeviriyoruz. Bakın şu alt tarafta bir tırnak var. Onu şöyle çekiyoruz. Çektiğimiz zaman otomatik olarak kapak açılıyor zaten. Pilimizi de arkadaşlar bakın şurada ok yönünde, oku yukarı gelecek şekilde şöyle aşağı doğru yani. Böyle şöyle göstereyim ben size. Bakın şu şekilde. Fakat bu şekilde takılacak. Yani bu yönde girecek. Şöyle arkadaşlar taktıktan sonra şöyle kenarda bir mavi aparat var bakın. Onu içe doğru iterek şöyle içeri doğru iterek arkadaşlar yerine soktum ve kapattım. Ve tekrar tırnağı ileri doğru ittim arkadaşlar. Bakın şöyle tekrar kapatıyorum ve tırnağı tekrar bu tarafa doğru itiyorum arkadaşlar. Şu an pilimizi taktık. Her şeyimiz hazır. Makinemizin şarjı olmayabilir arkadaşlar. Şu makinemizin şarjı yok zaten. Şarjı takacağım. Önce bir elektrik bağlantısını yapalım. Şimdi şöyle yapayım. Genellikle bu sıfır kutulu alınan cihazlarda arkadaşlar pek şarj olmuyor. Şimdi şarjı takacağız cihazımızı. Peki şarjı nasıl takacağız arkadaşlar? Şarjımız yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımızın şarjı yok. Cihazımızı şarja bağlayacağız. Cihazımızı açamadık. Zaten ona getirdiğiniz zaman açılması gerekiyor. Açılmadığı için arkadaşlar içinde şarj olmadığını gösteriyor. Tekrar kapatıyorum. Cihazımı kapattıktan sonra şarja bağlayacağım arkadaşlar. Peki nasıl şarja bağlayacağız? Şurada bakın arkadaşlar yan tarafta giriş bölgeleri var. Bakın buradan buralara kart girişleri var. Bakın bu kısımda kart girişleri var. Hafıza kartı, çekimleri kaydedeceğiniz kartları buraya takıyorsunuz. Şu an ben kart takmayacağım. Tekrar kapatıyorum. Ama nasıl açıldığını göstereyim. Şöyle aşağı doğru ittiğiniz zaman arkadaşlar şöyle aşağı doğru ittiğiniz zaman otomatikman atılıyor dışarı doğru. Peki şarjı nasıl bağlayacağız? Şurada iki tane kapak var. İkisini de kaldırayım. Şöyle göstermek amacıyla arkadaşlar. Şöyle. Bakın şarj girişimiz burası. Burada da arkadaşlar diğer şarj girişi Type-C tarzı şarj girişini buradan bağlayabiliyorsunuz. Bu da normal şarj girişi arkadaşlar. Bir de burada HDMI kablosunu bağlayacağımız bir giriş var. Bir de arkadaşlar burada ses girişini bağlayacağımız, yani mikrofon ya da kablosuz mikrofon tarzı bir şey bağlamak için buraya bağlıyorsunuz. Kendi mikrofonundan bağımsız yere kullanmak istiyorsanız buraya kablo mikrofon bağlıyorsunuz. Burada da arkadaşlar şarj girişi var. En alttaki bölge şarj girişi. Şimdi ben tekrar kablomu böyle takıyorum. Taktım. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde koyalım. Şimdi cihazımı elektriğe bağlayacağım. Kablomu da açıyorum. Bakın şu şekilde. Şöyle kablomu da açıyorum. Evet. Şimdi şöyle alalım. Kablomuz burada. Bunu takıyorum.
Evet, elektriğimize bağladık. Bakın şurada ışık yandı arkadaşlar. Bakın. Burada ışık yandı. Cihazın şarj olduğunu gösteriyor. Şarj oluyor şu an. Biraz bekleyeceğiz. Bekledikten sonra arkadaşlar şarj olacak. Şarj olduktan sonra birkaç çekim yapacağım. En azından nasıl kullanıldığına dair birkaç bilgi vereceğim size. Kısa bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok detaylı anlatmak istemiyorum. Sonuçta bu kamerayla ilgili birçok fotoğraf çekim ve tekniklerle ilgili birçok video var. Ben sadece kutunun açılması ve kullanılması konusunda en ufak detayları anlatacağım. En basitinden alıp nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Çok detaylarına girmek istiyorsanız nasıl kullanılır, nasıl edilir gibi detayları görmek istiyorsanız arkadaşlar bununla ilgili binlerce video var. İstediğinizi açıp seyredebilirsiniz. Ben de fotoğrafçılıkla uğraşıyorum. Ama çok profesyonel olmasa da amatör şekilde uğraşıyoruz. Kullandığımız teçhizatları nasıl kutudan çıkartırız, nasıl çalışır hale getiririz. Bu ilk kısımda arkadaşlar çok sıkıntı yaşanıyor. Hatta bazen objektifin, şarj soketinin ve diğer cihazlar bölgelerin kırılmasına sebep oluyor. Yanlış takmalarda. Ne bileyim makinenin bozulmasına sebep oluyor. O yüzden arkadaşlar ben önceden en azından böyle bir video yaptım. Siz de burada nasıl takılır, nasıl kullanılır hale getirilir, nasıl kutu açılır, içindeki malzemeler nasıl birleştirilir onu görmüş oldunuz arkadaşlar. Genel anlamda basit bir işlem ama siz arkadaşlar zorlandınız, içinden çıkamadığınız bir şey olsa bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Burada bir soket yerimiz var arkadaşlar. Ona da bakalım orada da ne varmış. Burada da arkadaşlar dediğim gibi gene ses girişiyle alakalı bir bölgemiz var. Bakalım neymiş o. Burada arkadaşlar gene mikrofon girişi var. Buradan da mikrofon girişi yapabiliyorsunuz. Buradan demin mikrofon demiştim arkadaşlar. Burası kulaklık girişi. Buradan direkt kulağınıza bağlamak için kulaklık bağlayabiliyorsunuz. Dışarıda dış çekim yaparken ortamın sesini almak için arkadaşlar buradan kulaklık bağlıyorsunuz. Ben demin kulaklık olarak söylemiştim ama değil. Bu demin mikrofon olarak söylemiştim arkadaşlar. Fakat kulaklık yeriymiş. Mikrofon girişi buradan arkadaşlar. Mikrofon kırmızı yerden mikrofonu giriyorsunuz. Kablosuz mikrofonu ve diğer şeyleri buradan giriyorsunuz. Mikrofonları. Girdikten sonra buradan arkadaşlar kulaklığınızdan sesi alıyorsunuz. Şöyle kapatayım. Çünkü bu Sony'nin bu çıkardığı seride arkadaşlar A7 ve A7 3, A7 R3, A7 S3 gibi cihazlarda arkadaşlar biliyorsunuz video çekimi kalitesi çok yüksek. O yüzden insanlar 4K çekim için genellikle bu şeyi kullanıyorlar, kamerayı. O yüzden ben yani burada yapmak istediğim şey arkadaşlar esasında kameranın detaylarını, teknik yapısını anlatmak değil, tamamen kameranın kurulumunu, kullanılmasını anlatmak arkadaşlar. Şimdi biraz şarj olmuştu. Şöyle açayım. Açtıktan sonra arkadaşlar bakın açtım kameramızı. Evet. Bataryamızın boş olduğunu söylüyor. Bataryamız henüz şarj olmamış. O yüzden kapattı arkadaşlar. Şöyle bekleyelim. Bataryamız bir şarj olsun.
Evet arkadaşlar, bataryamızı taktık. Taktıktan sonra cihazımız açılmadı. Biliyorsunuz batarya çok boş olduğu için biraz beklemesi gerekiyor. Benden size tavsiye en az 20-25 dakika arkadaşlar şarjda tutun. Ondan sonra cihazınızı açın. Çünkü bu batarya eğer çok boşsa direkt batarya hatası verecektir. Batarya exhausted diye bir hata verecektir. O yüzden benden size tavsiye biraz bekletip ondan sonra arkadaşlar cihazınızı açın. En az 20 dakika şarjda dursun. Çünkü batarya çok boş ise açmayacaktır. Ben neredeyse 20 dakikaya yakın şarjda durdu arkadaşlar. İsterseniz bir tekrar açalım. Şöyle bir düğmemizi çekeyim şöyle arkadaşlar. Açtım. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız açıldı. Şöyle çekeyim ben arkadaşlar. Bataryamız şarjdayken telefonumuz şöyle tekrar kapatayım. Arkadaşlar şöyle açayım. Dil ayarları gelmişti. Siz de arkadaşlar dil ayarlarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Evet. Buradan hangi dili seçmek istiyorsanız yukarı aşağı arkadaşlar bundan hareket ederek yapabilirsiniz. Türkçe var arkadaşlar en altta şöyle. En altta Türkçe var. İsterseniz Türkçeyi seçip devam edebilirsiniz. Ama ben genellikle İngilizceye alıştığım için makinede onun üzerine İngilizceyi seçeceğim en başta. Şurada Türkçe seçelim. Oradan detaylarına devam edelim. Türkçeyi seçtim. Tarih saat gir diyor arkadaşlar. Tarih saati girelim. Orayı seçtik. Yaz saati kapalı olsun. Gir dedim. Okey dedim arkadaşlar. Şu an cihazımız açıldı. Ben herhangi bir ayar yapmadım. Fakat siz istiyorsanız bir şey istediğiniz tarihleri girip ayarlayabilirsiniz. Ben biraz daha hızlı olsun, video kısa olsun diye arkadaşlar detaylarına girmedim. Buradan zaten bataryanın şarj olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Tüm detayları orada var. Şöyle göstereyim ben size, birkaç fotoğraf çekeyim. Şöyle yanda çekelim bakalım. Bir fotoğraf çektim. Bir oynatalım. Çektim fotoğraf bu. Şu an masamda bulunan hoparlörü çektim. Basit bir şekilde çektik. Şuradan menüden arkadaşlar. Menüden detaylarının tümünü ayarlayabilirsiniz. Şuradan şöyle göstereyim. Sol sağ yaparak. Bakın şöyle. Buradaki menü arkadaşlar. Buradaki bulunan menü. Bakın şu şekilde. Buradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle yukarı çıkıp bakın şu şekilde yukarı çekeyim. Sağa doğru çekerek ya da şöyle yaparak diğer menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Buradan dosya biçimi, dosya formatı buradan hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın dosya biçimi buradan hangi formatta kaydetmek istiyorsunuz buradan seçiyorsunuz. JPEG olarak seçtim. RAW türünü buradan sıkıştırılmış olarak seçebiliyorsunuz. JPEG kalitesini işte kaç megapiksel çekecekseniz ekstra iyisini seçebilirsiniz. İşte fine, standartı buradan ben fine'ı seçtim. JPEG boyutu arkadaşlar kaç megabaytlık bir boyut istiyorsunuz bunu buradan seçebiliyorsunuz. Görüntü oranı kaça kaç çekecekseniz 16'ya 9, 3'e 2 artık hangisi size kalmış. Oradan detaylarını buradan görebiliyorsunuz. Şu şekilde ben tekrar en üste çıkayım. Şöyle Hadi şöyle bir menü yapayım arkadaşlar tekrar. Böyle sola sağa giderek diğer menülere geçiş yapabiliyorsunuz şu üst taraftan. İlk bölümü göstermiştim az önce, tekrar geleceğim. Şöyle bakın buradan fotoğrafla ilgili bölümleri yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. İkinci bölümde arkadaşlar şöyle, ikinci bölümde de dosya biçimi, gene kayıtla ilgili. Burası da video ile ilgili arkadaşlar bölümler. Video ile ilgili bölümleri buradan yapabiliyorsunuz. Buradan şöyle göstereyim ben size. Dosya biçimi, hangi kayıt bölümünü yapmak istiyorsunuz bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, fotoğrafımızı çektik arkadaşlar. Tekrar menüye geleceğim. Menüyü de bir detaylıca olmasa bile bir yüzeysel olarak anlatacağım. Anlattıktan sonra arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Şöyle menüye tekrar geldim. Şu şekilde menüye geldim. En üste çıkıyorum. Yukarı tuşuyla arkadaşlar. Burada yukarı, yukarı, aşağı, sağ, sol tuşları var. Bu da OK tuşu arkadaşlar. En üste geldim. Orada ilk menüye geliyorum. İlk menüm arkadaşlar genellikle fotoğraf görüntü kalitesi ve boyutu ile ilgili bölüm arkadaşlar. Fotoğrafla ilgili. Fotoğrafla ilgili bölümleri buradan ayarlıyorsunuz. Bu aşağı gelip arkadaşlar buradan şeyi seçebiliyorsunuz. Dosya biçimini. Şöyle geri yapayım. Bölümüne geldiğiniz zaman buradan hangi dosya standartını seçmek istiyorsanız arkadaşlar onu seçiyorsunuz. Hangisini kullanacaksınız? RAW kullanmak istiyorsanız RAW'ı, işte JPEG kullanmak istiyorsanız JPEG'i ya da RAW ve JPEG seçerseniz arkadaşlar her ikisini o anda hafıza kartına kaydeder. Buradan gelelim tekrar menüye basarak geri geliyorum arkadaşlar. Menü geri tuşu bakın buradan gösteriyor. Burada işte RAW türü, RAW sıkıştırılmış, sıkıştırılmamış buradan seçebilirsiniz. Tekrar menüye bastım. Tekrar geri geldim. Buradan JPEG kalitesi arkadaşlar, yani fotoğrafın boyutunu, kalitesini buradan belirleyebiliyorsunuz. JPEG kalitesi Fine, Extra iyi, Standart. Extra iyi yaparsanız arkadaşlar 24 megapiksele kadar çıkabiliyor. Fine olarak da seçtim ben. Çok üstüne çıkmasını istemiyorum. Görüntü boyutu da arkadaşlar buradan bakın 24 megapiksel, 10 megapiksel, 6 megapiksel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ben en üst seviyede tuttum. Görüntü oranı arkadaşlar bu 3'e 2, 16'ya 9 hangisini istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Ben 3'e 2'yi seçtim. Burada AFC Super 35 mm bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar menüye bastım. Geriye geldim. Tekrar üst menüye geliyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle yapayım. Heh. Üst menüye geldim. İkinci menüye geçtim arkadaşlar. İkinci menüde de genellikle arkadaşlar video çekimiyle ilgili ayarlar var. Burada da arkadaşlar işte dosya biçimi, nasıl kaydedeceğiniz, işte kaç megapiksel kayıt ayarlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Proxy kaydı arkadaşlar genellikle kablosuz aktarımlar için yapılan bir bölüm. Kablosuz Wi-Fi üzerinden görüntü aktarım için kullanılan bölüm. Dosya biçimi arkadaşlar buradan şöyle istediğiniz megapikseli seçebiliyorsunuz. 4K çekim, HD, AVC, HD normal standart seçebiliyorsunuz. Ben HD'yi seçtim. Kayıt ayarlarını arkadaşlar işte kaç piksel işte 25p, 50p hangisini seçmek istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. İşte detaylarını buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Bunu bu şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar OK diyorsunuz. Bu kısımda da A ve H ayarları var. Buradan arkadaşlar kare hızı, biz işte bir videonun kayıt hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ben tekrar menüye geldim. Proxy ayarları var. Tekrar yukarıya geliyorum. Şöyle en üste çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar en üste çıkayım. Ha. Bir sağda da arkadaşlar. Burada da genellikle internetle ilgili ağ ile ayarlar arkadaşlar. Wi-Fi ayarlarını falan buradan yapabiliyorsunuz. Şurada bakayım. Akıllı telefonlara gönderim işini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte kablo bağladığınız zaman bilgisayara bilgisayara gönder işlemi yapabiliyorsunuz. TV'den izlediğiniz zaman arkadaşlar HDMI üzerinden TV'ye aktarmak için yapabiliyorsunuz. Akıllı telefon ile kontrol de arkadaşlar. Bağladığınız bir telefonu gel. Bağladığınız bir telefonu aktarım için buradan yapıyorsunuz. Menüye tekrar bastım. Uçak modu var. Tekrar üst menüye geliyorum. Burada ikinci bölümde de arkadaşlar deklanşör ve diğer ayarlar var. Bu bir sonrakinde de monitör parlaklığı, yani kullanılan monitörün parlaklığı, vizör parlaklığı, işte vizör ve diğer ayarları da buradan yapıyorsunuz. Bu kısımlarda arkadaşlar çok şey yok. Burada hızlı menü var. Hızlı menüde de arkadaşlar menülerinizi hızlı menüleri ekleyip arkadaşlar buradan kullanabiliyorsunuz. Genellikle yani çok hızlı ulaşmak istediğiniz şeyleri buradan ekleyip hızlı bir şekilde ulaşmanız için burayı kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada modlar var arkadaşlar. Buradaki modları siz kendiniz değiştirerek çekimlerinizi yapabilirsiniz. Bu modları arkadaşlar nasıl değiştireceksiniz? Burada çevirerek dönüş değiştirilebiliyor. Burada otomatik mod var. Otoyu alıyorsunuz. Program var. Programlanamıyor arkadaşlar. A modu var. Genellikle normal çekimler için kullanılan bir mod. S arkadaşlar spor, yani enstantane öncelikli arkadaşlar. Genellikle A'da arkadaşlar diyafram öncelikli bir mod arkadaşlar. A'da diyafram öncelikli, yani diyafram A modu arkadaşlar diyafram öncelikli. Genellikle diyafram öncelikli modlarda kullanılıyor. Yani genellikle ışık çekimlerinde, ışık öncelikli çekimlerde. S modu arkadaşlar spor mod, yani S modu arkadaşlar genellikle enstantane, yani hızlı işlemlerde, hızlı çekim yapacağınız işlerde de S'yi kullanıyorsunuz. M arkadaşlar manuel. Diğer detaylar arkadaşlar kendi kitapçığından okuyabilir ya da internetten araştırabilirsiniz. Fotoğraf makinemiz hala açık. İstediğimiz anda çekim çektim arkadaşlar. Çektiğim fotoğrafları şöyle alttaki play tuşuyla oynatarak siz de görebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Sony'nin kutusundan açtık, çıkardık, objektifimizi taktık. Ufak da olsa detaylarını anlattım arkadaşlar. Kullanmak isteyen, almak isteyen arkadaşlar bu fotoğraf makinesi Sony'nin son yıllarda çıkardığı en kaliteli makinelerden bir tanesi. Zaten aynasız makine arkadaşlar, biliyorsunuz aynasız, full aynasız, full frame bir makine. Dış çekimlerde ve iç çekimlerde mükemmel görüntü kalitesine sahip. Almak isteyen arkadaşlar bununla ilgili birçok video var. Onları seyredip kendi almak istedikleri tercihleri kararlaştırıp, karşılaştırıp de alabilir. Bu kadar arkadaşlar. Makineyi kutusundan çıkardık, objektifini taktık, şarjını yaptık, çalışır hale getirdik. Dediğim gibi benim amacım makinenin detaylarını anlatmak değil, genellikle kutusundan çıkarılması, sorunsuz bir şekilde toplanması ve kullanılmasını anlatmak amacıyla yaptım. Sorularınız olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum arkadaşlar.